Merhaba, ben Erol. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Redmi Note 14 5G inceleyeceğiz. Gerçekten uygun fiyata gelecek Türkiye ve mükemmel özellikleri sunduğunu söyleyebilirim. Şimdi özelliklerine bakmadan önce fiyat hakkında konuşmak gerekirse küçük de bir isteğim var arada, hemen de onu söyleyeyim. Eğer ki videoyu beğenirsiniz ve destek olursanız çok güzel bir destek çıkmış olursunuz. Şimdi bunu yaptıysanız Redmi Note 14 5G hakkında bahsedelim. Pro ya da Pro Plus modeli değil, Redmi Note 14 5G. Öncelikle yurt dışı fiyatı 156 dolar. Türkiye fiyatına baktığımız zaman TL'ye çevirdiğimiz zaman 5000-5500 TL civarlarında oluyor. Türkiye'de ortalama olarak 10.000-11.000 TL bantlarında girecektir. Peki bu telefon gerçekten güzel olacak mı? Evet, gerçekten güzel olacak. Öncelikle dış tasarımdan başlamak gerekirse çerçeveleri ön tarafta gerçekten ince. Arka tarafa da geldiğimiz zaman Redmi Note 12 Pro 5G'nin tasarımını andırıyor. Arka tarafımız cam görünümlü plastik, yan taraflar ise dikey bir yapıyla metalik görünümlü plastik olarak geliyor. 190 gramlık ağırlığı, 8 milimlik ise bir kalınlığı var. Dış tasarım olarak bence güzel bir telefon. O fiyatı kesinlikle hak ediyor. Ekran kısmına geldiğimiz zaman 6.67 inçlik AMOLED bir ekran var. AMOLED ekranın yanında 120 Hz'i destekliyor. Peki bununla kalıyor mu? Tabii ki de kalmıyor. HDR10 Plus desteği ve DCI-P3 renk uzayının tamamını kapsamasıyla da birlikte kalite kısmında ve ekran akıcılık kısmında kesinlikle geride kalmıyor. Maksimum 2100 nitlik parlaklıkla da birlikte en güneşli havalarda bile ekranı yine rahat bir şekilde görebileceğiz. Son olarak da ekran koruması olarak Corning Gorilla Glass 5 camı bulunuyor. Bu da çok fazla renkli olması da ekran koruması taktırarak telefonunuzu güvene alabilirsiniz. Genel hatlarıyla birlikte ben ekranı kesinlikle beğendim ve kesinlikle yeterli olduğunu söyleyebilirim. Bunun yanında 5110 mAh bataryası var. Öncelikle bir günü rahat bir şekilde çıkartacaktır. Yani 5000 mAh batarya çıkartıyorsa bu da çıkartacaktır. Bunun yanında 45 Watt'la da birlikte ortalama olarak 50 dakika içerisinde 0'dan 100'e şarj olacaktır. Bir günümüzü rahat bir şekilde çıkartacağını söylemiştim. 60 şarjda kullanırsanız ikinci güne de sarkabilecektir. Bunun yanında kablosuz şarj desteği gibi destekler bulunmuyor. Kutusundan ise şarj adaptörü ayrıyeten çıkıyor. Kamera kısmına geldiğimiz zaman 50 megapiksel derinde ve f1.5 diyafram açıklığına sahip Sony'nin LYT600 modeliyle birlikte geliyor. Bu model ayrıca 14 Pro modelinde de kullanılıyor. Bunun yanında OIS desteğiyle birlikte titreşimleri güzel bir şekilde engellerken gündüzleri çektiğiniz fotoğraflar ve videolar kesinlikle yeterli olacaktır. Geceye geldiğimiz zaman fotoğraflarda idare etse de videolar kısmında çok yüksek performans olmasa da tatmin edecek videolar çekebilecektir. Genel hatlarıyla birlikte ben ana kamerasını beğendim. Yani böyle düşük seviyeli bir telefon için güzel bir kamera sensörünü kullanması kesinlikle mükemmel olmuş. Geniş açı kamerası bulunmuyor. Bence bulunmaması daha iyi olmuş. En azından fiyattan düşebilmişler. İkinci kamera olarak da derinlik algısı kamerası var. Arka tarafı bulanıklaştırmada kullanabiliyorsunuz ve iki tane kamera sensörüyle birlikte bence bu telefon kesinlikle yeterli. Yani özellikle ana kameranın güzel olması ve geniş açı kamerasının olmayıp da fiyattan düşmesi makul olmuş diyebilirim. Ayrıca en kötü özelliklerinden bir tanesi 1080p'de 30 FPS maksimum videolar çekebiliyorsunuz. 60 FPS desteği olsaydı daha güzel olabilirdi. Ön kamerasına geldiğimiz zaman 16 megapiksel derinde ve f2.4 diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. Gündüzleri çektiğiniz fotoğraflar ve videolar kesinlikle yeterli ama geceye geldiğimiz zaman ve ışıksız alanlarda bulunduğunuz zaman performansı geride kalıyor ve kesinlikle sizlere yetmiyor. 1080p 30 FPS desteği yine ön tarafta bulunurken HD desteği de maalesef ki bulunmuyor. Ben kamera kısmında en çok ana kamerasını beğendim. Gerçekten güzel bir performans veriyor. Yani giriş seviyesi bir telefon olmasına rağmen donanımlı bir şekilde bu telefonu karşımıza çıkarmışlar. Şimdi işlemci kısmına geldiğimiz zaman Dimensity 7025 işlemcisi var. Bu işlemci AnTuTu 10 kısmında 500.000 puanları alabiliyor. Bunun yanında PUBG gibi oyunları yüksek ayarlarda 30, orta ayarlarda ise 60 FPS'te oynatabiliyor. Genshin Impact gibi oyunları ise orta ayarlarda 30-45 FPS arasında oynatabilecektir. Ayrıyeten UFS 2.2 depolama biçimi ve LPDDR4X RAM tipiyle de birlikte telefon okuma yazma hızlarında hızlı olduğu için ileri yönelik donma kasmada bu telefon fazla yaratmayacaktır. Sadece küçük yazılımsal olaylardan dolayı arada sırada küçük donmalar kasmalar olacaktır. Lakin dediğim gibi uzun vadede çok düşük bir performans vermeyecektir. Minimum 6 GB'lık modelini 128 GB'lık depolama alanı ile birlikte alabiliyorsunuz. Hafıza kartı desteği de bulunmuyor. 5G desteğinin bulunması mükemmel olmuş. Wi-Fi desteği Wi-Fi 5 olarak gelirken NFC desteği ve kızılötesi sensör desteği de bulunuyor. Telefonumuzda ayrıyeten suya ve toza karşı dayanıklılık var. Lakin çok yüksek sertifikalar olmadığı için siz yine kasten suya sokmamaya çalışın ama düşerse telefonu alıp yine temizleyerek kullanabilirsiniz. Hoparlör kısmında çift hoparlörü var ve gerçekten güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü Hi-Res ses sertifikası ve Dolby Atmos desteği var. Bunun yanında 3.5 mm'lik jack girişini de yine telefona takabiliyorsunuz. Parmak izi okuyucusu ise ekranın altından, yani düz modelde bu özelliğinde olması ayrıyeten mükemmel olmuş. Son olarak da HyperOS arayüzüyle birlikte çıkıyor. Kutusundan ise ara kablosu, adaptörü, ekran koruyucusu ve kılıfı ile birlikte çıkarken telefona genel olarak baktığımız zaman gerçekten başarılı bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Ve gerçekten uygun fiyatı Türkiye'de satışa sunulursa çok yüksek ihtimalle telefon fiyat performans cihazlar arasına girecektir. Umarım Xiaomi Türkiye bu telefonu uygun fiyata satar. Eğer ki böyle bir strateji izlerse bu telefon ve 14 Pro ile 14 Pro Plus modelinde yüksek satış rakamlarına özellikle Türkiye'de ulaşacağını düşünüyorum. Redmi Note 8 Pro, 9 Pro ve 10 Pro ile birlikte yüksek satış rakamlarına ulaşıldı. Redmi Note 14 serisiyle de birlikte umarım böyle bir satış rekoruna ulaşırlar. Çünkü bu serinin gerçekten çok fazla hayranı var. Umarım dediğim gibi uygun fiyata gelir. Bu telefonda baktığımız zaman gerçekten giriş seviyesi ve düz model olmasına rağmen mükemmel özelliklerle birlikte geliyor. Bu modeli de kısaca tercih edebilirsiniz. Elime ulaştığı anda da direkt incelemesini takır takır yapacağız. O videoda kaçırmak istemiyorsanız zil sesini aşağı taraftan açabilirsiniz. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.